Extensionlar. DOTween'in içinde doğrudan tanımlı olmadığı halde Unity'deki bazı özellikleri tween'lere bağlamak isteyebiliyoruz. Bunun için kullanabileceğimiz belli yöntemler var. Mesela şöyle bir karakter modelim var. Bunun içerisinde blend shape'ler var. Bu blend shape'ler sayesinde karakterin mimiklerini oynatabiliyorum. Mesela smile'ı görüyorsunuz. Sıfırdan yüze getirdiğim zaman gülümsemeye başlıyor. Ya da lookup shape'ini kullanarak yukarı bakmasını sağlayabiliyorum gibi gibi bir sürü blend shape var ama bunları tween'le kullanamıyorum. Bu yüzden de kendim yazmam gerekiyor. Script dosyamızı oluşturalım. Test extensions, burada test ederiz. Gereksiz yerleri silelim. Start bizim için yeterli. Serialize field, private, skinned mesh renderer, mesh renderer diyelim. Skinned mesh renderer karakterimizin kafasında bulunan renderer'ımız. Buradan blend shape'lere erişeceğiz. Normalde mesh renderer nokta set blend shape weight indeksi gireceğiz önce. Burada indeksimiz sıfırdan başlayıp aşağı doğru artıyor. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı numaralı indeksimiz smile'a denk geliyor. altı virgül value olarak da normalde sıfırdı. yüz verelim mesela. Bu normal kullanımı. Test objemize gelip kodumuzu sürüklüyorum. Mesh renderer olarak head objesini, yani karakterin kafasını veriyorum. Başlattığımda gördüğünüz gibi sıfırdan yüze çıkmış oldu. Bunu Tween'le kullanmak için birkaç yöntem var. Siliyorum. DOTween kütüphaneme ekliyorum. D G nokta Tweening. En temel yöntem custom tween dediğimiz DOTween nokta to diyerek oluşturduğumuz tween çeşidi. Tüm tweenlerin temelini oluşturan yapı aslında. Parantez açıyoruz. Öncelikle başlangıç değerine ihtiyacımız var. Bunun için şöyle bir fonksiyon oluşturuyorum. Mesh renderer nokta get blend shape, yani o değerin şu anki halini alıyoruz. altı numaralı indeks demiştik. Evet, bu başlangıç değerimiz. Bir virgül atıyorum. Aşağı satıra geçelim daha iyi görmek için. Şimdi varacağımız değeri gireceğiz. Mesela x diyebiliriz. X deyip bir arrow açıyorum. X tween içerisindeki o anki değer, yani atıyorum sıfırdan yüze gidecekse ve o an altmış ise x altmışa eşit oluyor. Mesh renderer nokta set blend shape weight altı numaralı indeksi x'e eşitliyoruz. Bu da ikinci kısımda. Yine virgül atıp alt satıra geçiyorum. Şimdi bize varacağımız son noktayı soruyor. Buraya x değerinin varacağı son noktayı giriyoruz. Yani blend shape'imizin tween bittiğinde kaça eşit olmasını istediğimizi giriyoruz. yüz demiştik. Bir virgül daha atıyorum ve tween'in duration'ını kaç saniyede bitireceğini giriyorum. üç saniye diyelim. Noktalı virgülle bitirdim. Kaydediyorum. Unity'ye dönüp oyunu başlattığımda gördüğünüz gibi üç saniye içinde sıfırdan yüze çıkıyor ve gülümsemeye başladı. Böylece DOTween'de olmayan bir tween'i tanımlamış olduk. Oluşturduğumuz bu tarz yeni tween'leri daha kullanışlı hale getirmek için extension metotlara çevireceğiz. Ne olduğunu bilmiyorsanız extension metotları videomu izleyebilirsiniz. Script dosyası oluşturacağım. Adı tween extensions olacak. Açıyorum. Gereksiz yerleri silelim. Class'ımızı statik yapalım. MonoBehaviour'ı da sileceğiz. DOTween kütüphaneme ekliyorum. D G nokta tweening. Deminki örnek için mesela DOTween diline yakın olması açısından public static do move, do rotate gibi metotların hepsi Tween döndürüyor. Biz de tween döndürelim. Ve isimleri do ile başlıyor. Do blend shape wait diyelim. İçerisine this skinned mesh renderer, mesh renderer virgül int index, blend shape'imizin indeksi, float end value, blend shape'in gideceği son nokta ve float duration diyeceğiz. Açıyorum. Demin yazdığımız kodu buraya kopyalayacağım. Başına return koyacağız ki tween'i döndürsün. altı yerine index giriyorum. Burada da altı yerine index gireceğim. Varacağı noktada yüz değil, end value olacak. Duration'da üç yerine duration. Şimdi kullanacağımızda mesh renderer nokta do blend shape wait, gördüğünüz gibi DOTween kullanır gibi aynı. Hangi index? altı. yüze gitsin istiyorum. Duration'da üç saniye olsun istiyorum. İkisini de kaydediyorum. Unity'ye geliyorum. Başlatıp denediğimizde gördüğünüz gibi aynı şekilde sıfırdan yüze doğru üç saniyede gitmiş oldu. Böylece do blend shape tween'ini her yerde kullanabiliyor olacağız ve DOTween'in kendi metotlarından hiçbir farkı olmayacak. DOTween nokta to dışında bu tarz tween'ler oluşturabileceğiniz bir başka yöntem de DOVirtual. Bunu da farklı bir tween'le test edelim. Şunu kapatıyorum. Mesela burada bir text'im var. Bunun içinde sırayla üç, iki, bir ve sonra da start yazmasını istiyorum. Bunu tween'le yapsın istiyorum. Public static void do countdown diyeceğim. Geri sayım yapsın. This tmpro nokta textmesh pro, ismini tmpro yapalım. Int start başlangıç değerimiz, int end bitiş değerimiz ve tabii ki float duration olacak. İçerisine DOVirtual nokta, burada gördüğünüz gibi float, int, vector üç birçok değer var. Yani aslında blend shape tween'ini de DOVirtual nokta float'la yapabilirdik. Burada da DOVirtual nokta int kullanacağım. Tam sayılar şeklinde üç, iki, bir diye saysın istiyorum mesela. Açıyorum. From nereden başlayacak? Start nereye gidecek? End ne kadar sürecek? Duration. Son olarak da içerisine start'tan başlayıp end'e gidecek olan değerin yapacağı işlemi giriyoruz. X diyelim buna da. Arrow'la açıyorum. tmpro nokta text eşittir x nokta toString, yani üç, iki, bir kaç vereceksek o şekilde saysın istiyorum. Bunu kullanmak için de text extension'ıma geliyorum. Serialize field private tmpro nokta textmesh pro'mu yine burada açacağım. Tmpro, şunu silelim. tmpro nokta do countdown diyorum. Ne demiştik? üçten başlasın, bire doğru saysın. Kaç saniyede saysın? üç saniyede saysın. Nokta on complete'de de start yazsın istiyorum. Bunu yapabilmek için burada da void yerine tween diyeceğiz ve tween'imizi return diyeceğiz. Böylece artık bu da bir tween'e dönüştü. Artık on complete diyebiliyorum. Set delay, set loop, her türlü tween özelliğini kullanabilirim. On complete durumunda tmpro nokta text eşittir start olsun istiyorum. Kaydediyorum. Unity'ye geliyorum. Test objemize text'imizi tanımlayalım. Başlattığımda gördüğünüz gibi üç, iki, bir diye sayıyor ve sonunda da start yapıyor. DoVirtual'da tween oluşturmanın bir başka yolu. Bunlarla birlikte DoVirtual'ın içinde delayed call adında çok kullanışlı bir başka özellik daha var. Bu da şuna yarıyor arkadaşlar. Herhangi bir işlemi mesela şu an değil üç saniye sonra yap dediğinizde normalde coroutine tanımlamanız gerekiyor. Orada hem coroutine için metod açmanız hem de start coroutine'e başlatmanız gerekiyor gibi gibi uğraştırıcı yanları var. Bunu direkt DOTween içinden şöyle çözebiliyorsunuz.
DoVirtual nokta delayed call parantez açıyorsunuz. Mesela istiyorum ki benim tm pro nokta text'im oyun başladığında loading olsun, yükleniyor. Aradan iki saniye geçtikten sonra ready desin. Yani hazır, yüklendi. Bunun için DoVirtual nokta delayed call iki saniye sonra onComplete'deki gibi metodumu açıyorum. T M pro nokta text eşittir ready. Kaydedip deniyoruz. Başlattım. Loading. iki saniye sonra ready'ye dönüştü. Gördüğünüz gibi DOTween extensionları bu şekildeydi.